Günü her türlü önemli işimiz, görüşmemiz adına rahatlıkla değerlendirebiliriz. Adeta aramızda e, sevdiklerimizle ya da her türlü ilişkimizde e, barış ve huzuru yakalayabileceğimiz, daha çok bu temalara yönelebileceğimiz bir zamanda olabiliriz. Özellikle Uranyen prensipte de göksel kardine de bakarsak adeta belki de bilinçaltımızda bastırdığımız akrebin de doğasının gereği üzerimizde hissedebileceğimiz bu enerjiyle kendi gölge yönümüzle yüzleşebilir. Belki de yaşadığımız bazı krizlerin hayatımızda gereksiz olduğunu fark edebilir. Adeta teslimiyet gösterebilir. Hani hayatımızda bir değiştirebileceklerimiz bir de değiştiremeyeceklerimiz vardır. Belki de bunu kabule geçebilmek adına huzuru, barışı içsel olarak e, duygularımızı karşı tarafa aktarırken kendimizi çok daha etkin bir şekilde ortaya koyabileceğimiz bir zamanı deneyimliyor olabiliriz.